Türkçe.
Evet hocam, yoğurt.
Evet. Yani yoğurt e, Türkler tarafından icat edilen bir yiyecek tabii. Dolayısıyla dünya dillerine de e, yoğurt olarak geçmiştir. Yoğurt, yoğurdun başkaca bir ismi yoktur. E, Türkler birçok süt ürününü de Orta Asya'da e, üretmeye başlayan bir topluluk olduğu için e, bazı ürünler farklı bölgelere yine Türkler vasıtasıyla ulaştırılmıştır. Yoğurt e, için söylenebilecek başka şöyle söyleyelim de e, hem saray elitleri tarafından hem İstanbul halkı tarafından hem de Anadolu'daki Anadolu'da ve Rumeli'de ve başka yerlerde yaşayan Osmanlı tebaası topluluklar tarafından tüketilen bir yiyecek.
Hmm.
Ee,
Saraya alınıyor mu yoksa yapılıyor mu?
saray, sarayda yoğurt yapılıyor.
Yapılıyor.
Yoğurt yapılan bir işletme var. Saray mutfağına bağlı olan bir işletme. Maskeran Karhanesi diye bir işletme. Ee, sarayın yoğurt ihtiyacı buralardan karşılanıyor.
Ne adı?
Maskeran, mask biliyorsunuz e, yoğurt demek Farsça.
Mast.
Yaran da yoğurt işleyenler, yoğurt
Yani
Mast yaran, evet.
yapanlar.
kelimeyi, kelimeyi biz icat ediyoruz, dünyaya kazandırıyoruz, biz Farsçasını kullanıyoruz.
Yoğurtçular, evet.
Farsçasını kullanıyoruz. Problem şuradan kaynaklanıyor. Biz muhasebe tekniklerini, yani defter tutma tekniklerini, özellikle maliye ile ilgili olanlarını İlhanlılardan almışız.
Ha. Hmm.
Yani Farslardan almışız. O yüzden Farsça kelimeleri tercih ediyoruz ama halk arasında mas denmiyor tabii. Halk arasında yoğurt deniyor.
O tavuk.
Erhan, sana bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu yoğurt hikayesi vardır. Birinci Francis çok ciddi bir şekilde ishal olunca e, kanuni doktorunu gönderir ve yoğurtla, evet François ya da Francis.
Ha, Fransuva'yı diyorsun. Hı hı.
Bu doğru mu?
Duymadım. Yoğurtla mı tedavi etmiş? Sen duydun mu
Ya
<laughs>
öyle bir şey?
doktorunu o dönem malum
Yok.
Neyi?
Fransızlar ve Osmanlılar müttefik. Kanuni doktorunu gönderiyor.
Fransız kralı meşhur François var ya, o Kanuni'ye sığınan.
Ee,
Hasta olmuş da diyor, doktorunu göndermiş. Ben bilmiyorum onu. Sen biliyor musun?
hiç duymadım.
Yoğurt tavsiye etmek.
Yoğurtla tedavi etmiş deniliyor.
Ben de bilmiyorum.
Yani Arif de duymamış.
Tarhana çorbasını biliyoruz ama yoğurdu bilmiyorum.
Evet.
Tarhana çorbası ne? Tarhana çorbasıyla mı tedavi etmişler?
<laughs> Keloğlan'ın hikayesinden.
<laughs>
<laughs> Evet, yoğurt.
Evet efendim.
Yani ben duymadık onu.
Aa, yoğurt özellikle kırsal kesimde Türkmen topluluklarının, yani göçer halde yaşayan toplulukların en temel yiyeceklerinden bir tanesi.